Merhaba çocuklar, Oyun Köşesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Polly Pocket Büyük Moda Setini tanıtacağım. Acaba bu paketin içerisinde neler var? Haydi inceleyelim. İki adet Polly Pocket bebeğimiz var. Çok güzeller. Buradan başlayabiliriz. Burada mor bir bluzumuz var. Yeşil bir ceket. Burada yeşil bir tişört. Arkası şu şekilde. Daha rahat giydirebilmemiz için. Buradan devam edelim. Burada yeşil bir eteğimiz var. Uçları fırfırlı. Belinde de şu şekilde desenler var. Çok şık. Bir tane de turuncu eteğimiz var. Cep detaylı. Çok güzel bu da. Diğer eteğimizin yanına koyalım. Burada da bir tane şortumuz var. Pembe bir şort. Belinde de kemer detayı var. Burada da başka pembe bir şortumuz var. Bağcık detayı var. Yanlarında da cep detayları var. Çok şık. Diğer pembe şortumuzun yanına koyalım. Bir tane de mavi şortumuz var. Bunun da cep detayları var. Çok şık bu da.
Tişörtlerden devam edelim. Burada da beyaz bir tişörtümüz var. Üzerinde pembe desenler. Bu tişörtümüzün de arkası bu şekilde. Daha rahat giydirebilmemiz için. Diğer tişörtlerimizin yanına koyabiliriz. Bir tane de pembe bir tişörtümüz var. Elbiselerle devam edebiliriz. Pembe bir elbise, mavi ve sarı çizgileri olan askılı güzel bir elbise. Çok şık. Diğer elbisemiz ise turuncu renk. Askılı bir elbise. Şu şekilde göstereyim. Bu da çok şık. Bu da mor, yeşil çizgileri olan güzel bir elbisemiz. Çok spor bir elbise. Cepleri de var üstelik. Burada da kırmızı bir elbise. Fırfır detayları var. Bu da çok şık. Pantolonlarla devam edebiliriz. Mor bir pantolon. Bu da mavi bir pantolon. Çok güzeller. Mavi çizmeler çok şık. Mor ayakkabılar çok güzeller.
Bunlar da turuncu ayakkabılarımız. Çok güzel. Yerlerinin yanına koyalım. Masa tenisi için minik raketlerimiz. Çok güzeller. Bunlar da büyük raketlerimiz. Şu şekilde. Bu minik top da tenis topumuz. Bir futbol topu. İki tane dondurmamız. Çok güzeller. Bunlar da içeceklerimiz. Çok minişler. Bunlar da kaykaylarımız. Yeşil bir kaykay, pembe bir kaykay. Kaykaylarımız için kasklar da var. Pembe bir kask. Şurasında kamerası var bu kaskımızın. Çok güzel. Bu da mavi bir kask. Son olarak da hula hoplarımız ve ipimiz. Mavi bir ip.
İki tane hula hop, turuncu hula hop, mavi hula hop. Çok güzeller. Şimdi Polly Pocket bebeklerimizin üzerindeki kıyafetleri inceleyelim. Kırmızı ayakkabıları var. Kırmızı bir eteği, beyaz, mavi desenli bir tişörtü. Çok güzel de bir kolyesi. Bakın. Çok güzel. Gözlükleri var. Yeşil detayları var. Beyaz bir tişörtü. Yeşil bir pantolonu. Mavi de ayakkabıları. Çok güzeller. Polly Pocket'larımız bu parçalarla çok güzel oyunlar oynayacaklar. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.